Arkadaşlar acıktınız mı? Acıktıysanız size böyle böcek yer miydiniz diye soracaktım. Şeyin içine yüzüyorlar. Canlı canlı. Böyle tazeymiş. Taptaze diyorlar. Ha? Harika tadı varmış dediklerine göre. Burada mini yengeçler var. Yani ne oldukları da belli değil. Çekirgeydi. Kurttu. Karamellisi var, şekerlisi var, vanilyalısı var. Hangisini beğeniyorsunuz? Ha? Hangisini yerdiniz? Burada büyükleri var, irileri var. Bunlar acılı, tatlı. Ne isterseniz var. Böyle meyveler taze taze, çilekti, erikti. Gene çilek. Burası yemek pazarı gibi bir yer. Ve restoranların böyle güzel grill balık yapıyor. Sosis yapıyor. Görüyorsunuz balıkları böyle. Buradan seçiyorsunuz. İster şiş, ister balık. Sosisler hazırlanmış burada, çöp şişler. Kreveti var. Sarımsak. Atapot var, sarımsak var. Brokoli var. Böyle mantar var. Soğanlı var. Bamyalı var. Büyük balık var. Çeşit çeşit ne isterseniz var. Buradan seçiyorsunuz. Tane tane alıyorsunuz. Sepete koyuyorsunuz. Grillin üzerine kızlar orada grillin üzerine atıveriyor. Böyle de güzel güzel pişiriyor. Karidesi, çöp şişi, atapot var. Bu balıklar var böyle. Harika.
Mingalaba.
Mingalaba. Buraları bayağı kalabalık. Arkadaş buraları bildiğiniz öyle barlar sokağı. Bira barları var. Görüyorsunuz. Popüler içecekler diyor. Bakalım. Şöyle bira bardakları masanın üzerinde diziliyor. Meyveler. Her tarafta değişik bir müzik.
Bu ızgara çeşitleri Asya'da meşhur böyle. Buranın da barlar sokağı böyle. Yani Myanmar'da da gençler eğleniyor. Dünyada her tarafta olduğu gibi. Yoksulluk, molsulluk var tabii. Ama her memlekette gene böyle bir varlıklı aileler var. Onun için böyle fasulye pişirmiş. Bilmiyorum böyle nereye kadar gidiyor bu cadde. Şöyle çekip gidelim.
Mingalaba.
Mingalaba.
Yes sir.
Mingalaba. Barlar burada. Ama normal burada yabancılarla, turistlerle, Amerikalılarla, Avustralyalılarla dolu olur ama böyle gördüğünüz gibi pek yabancı görünmüyor. Burada görebileceğiniz tek yabancılar gene kendileri de Asya'dır. Yakındaki memleketlerden veya Çin'den gelen. Onlar geliyor eğlenceye. Ama hiç turist yok.
Tek turist biziz.
Tek turist biziz. Onun için biraz göze batıyoruz herhalde.
Herkes bize bakıyor.
Buralarda şeylerde masanın üzerinde kızlar dans etmiyor burada. Burası Vietnam değil. Tayland da değil. Hatta Kamboçya bile değil.
Ay.
Ay. Evet. Sırf bira barları, içki barları ve ızgaracılar burada. Girişlerde bir meyve tezgahları var. Yoksa buralarda ızgara. Bunlar da tabii çerezler. Olmazsa olmaz biranın yanında. Bunları atıştırıyorlar.
Bayağı da çok yer varmış. Kamp var. Sabahki gördüğümüz gecekondulardan sonra böyle bir yer görmeyi tabii beklemiyordunuz. Ama var. İşte dünyada her şey var. Dünyanın bin yüzü değil, 1001 yüzü var. Sokağın sonuna geldik arkadaşlar. Burası da barlar. Burası yemek pazarı gibi bir yer. Ve restoranların böyle güzel grill balık yapıyor. Sosis yapıyor. İster şiş, ister balık. Sosisler hazırlanmış burada, çöp şişler. Kreveti var. Sarımsak, ahtapot var, sarımsak var. Brokoli var. Böyle mantar var. Soğanlı var, bamyalı var. Grill büyük balık var. Çeşit çeşit ne isterseniz var. Buradan seçiyorsunuz. Tane tane alıyorsunuz. Sepete koyuyorsunuz. Grillin üzerine kızlar orada grillin üzerine atıveriyor. Böyle de güzel güzel pişiriyor. Karidesi, çöp şişi, ahtapot var. Ve balıklar var böyle. Harika.
Ngalaba.
Merhaba. Buraları bayağı kalabalık. Arkadaş buraları bildiğiniz öyle barlar sokağı. Bira bardakları masanın üzerinde diziliyor. Meyveler. Her tarafta değişik bir müzik. Bu ızgara çeşitleri Asya'da. Buranın da barlar sokağı böyle.
Yani Myanmar'da da gençler eğleniyor. Dünyada her tarafta olduğu gibi. Yoksulluk, mutluluk var tabii. Ama her memlekette gene böyle bir varlıklı aileler var. Onun için böyle fasulye pişirmiş. Bilmiyorum böyle nereye kadar gidiyor bu cadde. Şöyle çekip gidelim.
မင်္ဂလာပါ Yes sir.
Merhaba. Merhaba. Barlar burada. Ama normal burada yabancılarla, turistlerle, Amerikalılarla, Avustralyalılarla dolu olur ama öyle gördüğünüz gibi pek yabancı görünmüyor. Burada görebileceğiniz tek yabancılar gene kendileri de Asya'dır. Yakındaki memleketlerden veya Çin'den gelen. Onlar geliyor eğlenceye. Ama hiç turist yok.
Tek turist biziz.
Tek turist biziz. Onun için biraz göze batıyoruz herhalde.
Herkes bize bakıyor.
Buralarda masanın üzerinde kızlar dans etmiyor burada. Burası Vietnam değil. Tayland da değil. Hatta Kamboçya bile değil.
Ay.
Yani sırf bira barları, içki barları ve ızgaracılar burada. Girişlerde bir meyve tezgahları var. Yoksa buralarda hep ızgara. Bunlar da tabii çerezler. Olmazsa olmaz biranın yanında. Bunları atıştırıyorlar. Bayağı da çok yer varmış. Bu sabahki gördüğümüz gecekondulardan sonra böyle bir yer görmeyi tabii beklemiyordunuz. Ama var. İşte dünyada her şey var.
Dünyanın bin yüzü değil, 1001 yüzü var. Sokağın sonuna geldik arkadaşlar. Burası da Barlar Sokağı.